Arkadaşlar merhaba, bugün kutuda ne var oynuyoruz. Annem bana hediye aldı aslında. Kutu burada. Buradan görüyoruz. Acaba ne var ben de bilmiyorum. Açalım mı? Hadi açalım. Ne varmış, ne yokmuş. AirPod. Arkadaşlar annem bana AirPod almış. Yok artık, o kadar lira da nasıl verilir diyorsanız. Oh, AirPod'um oldu, AirPod'um oldu. Çok şanslıyım. Artık istediğim şeyi yapabilirim. Ya çok şanslıyım, AirPod'um var. Arkadaşlar sevdiyseniz kanala abone olup videoda like atabilirsiniz. AirPod'um oldu. Görüşmek üzere.